Herkese merhaba, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Kutuda Sanat Var'ın kutusunu açacağız, inceleyeceğiz ve içerisinde neler olduğuna bakacağız. Kutu bana Mart ayının başında gelmişti ama taşınma sürecimize denk geldiği için videosunu çekmem biraz geçe kaldı. Grafik bölümü okuduğum için ve kutu da sanatla ilgili olduğu için benim çok ilgimi çekmişti. Kutuyu açmak için uzun süredir bekliyorum. Mart ayının başından beri sizinle birlikte açmak için bekliyorum. Kutuda sanat var amaçlarını çiz, boya, karala, keşfet ve yarat olarak beş kelimeyle açıklamışlar. Öncelikle kutuda sanat var nedir? Her ay sanat üretmen için aylık sanat konunu, ki onlar buna sanat bahanesi diyorlar. Bu sanat bahanesini çizmeye, karalamaya, boyamaya başlaman için kılavuz bir çalışma ve o ayın çalışmasını yapabilmen için gerekli malzemeleri en kaliteli markalardan seçip adresine kadar getirebilecek olan bir kutu sistemi. Kutunun içinden neler çıkıyor? Her ay kutudan o ayın sanat bahanesini kutuyu açtığın gibi çalışmaya başlayabilmen için el ısıtma çalışması, ihtiyacın olabilecek tüm sanat malzemelerini, önceki ayın çalışmalarından seçilmiş olan öne çıkan bir sanatçının çalışması ve, ve mutluluk bahanesi olan küçük sürprizler. Kutuda sanat varın iki güzel özelliği ise kutudan çıkacakların önceden açıklanmaması, kutuların sahiplerine ulaştıktan sonra kutuyu açtıklarında görmesi, ayrıca herkese aynı kutunun gönderilmesi. Bu sayede herkes aynı malzemelerle üretebilecek, o ayın sanat bahanesine kendi yorumunu eşit şartlarda katabilecek. Hadi şimdi kutuyu açalım. Kutunun yanında bu şekilde kutunun sembolü var. Kutuyu açtığımda karşıma çıkan ilk şey buradaki yazı oluyor. İçinde ne yazdığını sizin için okuyorum. Merhaba, üretmeye, çizmeye, karalamaya ve hayatına renk katmaya hazır mısın? Bir aydır sana en yaratıcı kutuyu hazırlamak için çok çalıştık. Kutunda aylık sanat bahaneni, el ısıtma çalışmanı, en yüksek kalite malzemelerini ve sürprizlerimizi bulacaksın. Yaptığın sanat eserlerini içinde sanat ve hashtag ile bizimle paylaşmayı sakın unutma yazmışlar. Şimdi kutunun içerisine geçecek olursam, kutudan ilk önce o ayın sanat bahanesi çıkıyor. Bu ayki sanat bahanen üfleyerek boyama. Her ay ellerimiz ile hazırladığımız sanat kutun ile sanat üretmeye ve yaratmaya dair bugüne kadar söylenmiş tüm bahaneleri yok ederek ihtiyacın olan tek bahane olan sanat bahaneni kapına kadar getiriyoruz. Sanat bahanen tamamen sana ait. Dilersen bu kağıdın arka yüzündeki el ısıtma çalışması ile düşünmeden yaratmaya başlayabilirsin. Ya da hepsini bir kenara atıp bahaneni kendine göre istediğin şekilde yorumlayabilirsin. İhtiyacın olacak tüm malzemeyi sanat kutunda bulacaksın. Yaptığın çalışmaları bizimle paylaşmayı unutma. İçinde sanat var, kutuda sanat var. Arkasında da bu şekilde sanat bahanesini resimlendirmişler. Bu el ısıtma çalışmasıydı. Daha sonrasında o ayın sanatçısının eseri çıkıyor. Böyle çok tatlı bir çalışma çıkıyor. Ve bunu kimin yaptığı hakkında bilgiler yazmışlar. Kutunun içinde bu şekilde şeyler var.
Kırılmasını önlemek amacıyla koymuşlar. Şimdi tek tek kutunun içinden çıkan malzemeleri inceleyeceğiz. Kutunun içerisinde o ayın sanat bahanesiyle ilgili malzemeler oluyor. Kutuda sanat varın etiketi, kalemi ve silgisi çıkıyor. Daha sonrasında malzemelerin yazılı olduğu bir kağıt çıkıyor. Benim en çok ilgimi çeken, açtığımdan beri gözümü alan mutluluk bahanesi şekerler çıkıyor. Çok tatlı gözüküyorlar. Hemen sizin için deneyeceğim. Şekerler gerçekten çok tatlı. Hem görünüm açısından hem de tat açısından. Ben zaten tatlıyı çok severim. O yüzden şimdiden kutudan çıkan en güzel şey benim için şekerler. Malzemeleri inceleyecek olursak üç adet çizim mürekkebi çıkıyor. Mavi, kahverengi ve yeşil olarak üç tane çizim mürekkebi çıkıyor. Winsor ve Newton çizim mürekkebi. Çizim mürekkepleri fırça, kalem ve hava tabancası kullanarak uygulanabilir. Renk tonları son derece parlaktır, çabuk kururlar, suya dayanıklıdırlar ve su ile kolay inceltilebilirler yazmışlar. Daha sonrasında böyle bir fırça çıkıyor. Pebeo yüz yirmi üç serisi No iki fırça. En iyi kalitede saf altın, taklon sentetik kıldan üretilmiştir. Cam boya, sulu boya, kumaş boya, guaj boya, porselen boya, seramik boya, tahta boya, akrilik boya, ipek boya ve her türlü hobi çalışmaları için ideal seçimdir. Bölümüm için gerçekten çok lazım olacak. Damlalık. Çizim mürekkebinizi cam şişesine alıp kağıda transfer etmeniz için kullanılır. Pipet. Damlalık ile kağıdınıza transfer ettiğiniz çizim mürekkebinizi üfleyerek kağıt üzerine desen yaratmanızı sağlar. Kalın yapısı ve geniş çapı ile rahat kullanıma olanak verir. Canson kağıtlar çıkıyor. Canson Montval Aguel Cold Pressed üç yüz gram kağıt. Asit içermeyen, uzun ömürlü ve sararmaya karşı dayanıklı sulu boya kağıdıdır. Soğuk preslenmiştir ve özel bir dokusu vardır. Sulu boya haricinde guaj ve akrilik teknikleri için de kullanılabilir. Şimdi bu ayın sanat bahanesi olan üfleyerek boyamayı deneyeceğim. En sevdiğim renk mavi ile böyle bir çalışma çıktı ortaya üfleyerek. Mürekkebi biraz fazla aldığımdan dolayı ve fazla üflediğimden dolayı ortalık biraz dağıldı. Yaparken daha dikkatli olacağım. Şimdi yeşil mürekkeple küçük dokunuşlar yapacağım.
Etraf ne kadar dağılsa da ben yaparken çok eğlendim. Ellerim de biraz bulaştı ama zaten bir grafik öğrencisi olarak buna alışkınım ve sanat zaten bu şekilde eğlenceli. Kuruduktan sonra dolabımın üzerine asacağım. Dolabımın kapağını astım. Bölümüm için çok yararlı olan bu kutuyu açtığım için ve bu kutuyu bana yolladıkları için Kutuda Sanat Var'a çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de bu kutuya sahip olmak istiyorsanız Kutuda Sanat Var'ın sitesinden kutuyu alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir sorunuz ya da öneriniz varsa yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.